Evet, burada diyor ki Hazreti Hızır oldu. Hızır yetiş diye halk arasında inanç olduğunu biliyoruz. Bir tefsirde Mehdilik ve Hızır Aleyhisselam yaşadığının Yahudilikten bir sızma olduğu söyleniyor. Ha. Şimdi Mehdiliğin tabi Müslümanlıkla bir alakası yok. Onu daha önce de şey yapmıştık. Diğer inançlardan geçiyor. Bütün insanlar, bütün dinlerde yeni bir peygamber beklentisi vardır. Çünkü Allah emreder, gelecek peygambere inanın. En son peygambere kadar. Sadece bizim bize öyle bir emir yok. Çünkü bizim peygamberimiz son peygamberdir. Gelecek peygamber yerine konan kişidir o Mehdi dedikleri. Orada şey değişikliği yapılmış. O bir takım hayallerle süslenmiş, gelecek, bizi kurtaracak, şöyle yapacak, böyle yapacak diye. Hızır konusu öyle değil. Yani Hızır Yahudi uydurması falan değil mi? İşte Musa Aleyhisselam'la beraber olan kişi. Adına ister Hızır deyin, ister başka bir şey deyin. Yani ismini şöyle ya da böyle koymuşsunuz, değişen bir şey olmaz. Hadis-i şerifte adının Hızır olduğu geçiyor. Ama bu şahıs işte efsaneleştiriliyor. Yok işte senenin bilmem e, şey e, Mimar Sinan Süleymaniye Camisi'ni yaptığı zaman Hızır'ı yakalamış da işte şu, şu tarihlerde buraya uğrayacaksın demiş de bilmem Fatih Camisi'ne şu zamanlarda gelirmiş de bunların hepsi efsane. Yok işte birisi Hızır'ı görmüş de ondan dile benden ne dilersin demiş de o da şunlar dilemiş de bunlar dilemiş de bunların hepsi efsane. Bunların tabi doğrulukla bir alakası yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah diyor iyiliğini versin Musa'nın, biraz daha sabretseydi daha çok şeyler öğrenecektik. Eğer bu insanların iddia ettiği gibi Hızır'la görüşüyor olsaydı herkesten önce Peygamberimiz görüşürdü. Şunu ver bunu ver derdi. Böyle şeyler yok.